Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü konumuz karşımıza gelen rakibin bot olup olmadığını nasıl anlarız? Eminim birçoğunuz bu konuyu biliyordur fakat bilinmeyen şeylerin de olduğunu düşünüyorum. Ve her iki videomdan birine e, bot geldiğini nasıl anlıyorsun tarzında yorumlar geldiği için bu tarz bir video çekmek istedim arkadaşlar. Öncesinde biraz hediyemiz var. Hemen onları alalım. Bir tane nadir paket ve bin elmas üç yüz zümrütü de aldık arada. Gayet güzel oldu. Takımdan geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz takımdan e, eğer her hafta şampiyon olursanız her hafta bin elmas ve üç yüz zümrütü alabiliyorsunuz. Elmas ligdeyseniz tabii ki. Aslan Kral'a kart aldık ve yanında on altıda elmas aldık. Evet, konumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle karşımıza neden bot gelir? Bunun hakkında konuşalım birazcık. Ee, oyunda sürekli kaybettiğimiz zaman, yani iki sefer, üç sefer veya ard arda dört sefer, beş sefer kaybettiğimiz zamanlarda oyun karşımıza, yani oyun biraz basitleşmek için karşımıza bot getiriyor arkadaşlar. Maçı kazanabilmemiz için. Ee, onun dışında internet bağlantınız kötüyse yine karşınıza bot geliyor. Ee, normal oyuncu bulunamadığı için karşınıza bot geliyor arkadaşlar. Ve şu anda benim yaptığım gibi sol üstte V P N işareti var arkadaşlar. V P N açarsanız yine aynı şekilde karşınıza sürekli bot geliyor. Ee, onun dışında bir şey var mı pek bilmiyorum. Bu şekilde, yani bu sebeplerden dolayı karşınıza bot geliyor arkadaşlar. Şimdi ilk başta karşımıza gelen rakibin bot olup olmadığını nasıl anlarız? İlk maddemize geçelim. İlk maddemiz arkadaşlar, çoğunuzun da bildiği gibi botlar direkt özel güçleri kullanır. Ee, şu anda ben V P N'i açtığım için karşıma sürekli botlar gelecek. Karşımızdaki rakip de büyük ihtimalle bottur. Direkt ilk golden sonra veya işte ilk golde atılmadan hemen özel gücünü kullandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bombasını kullandı, bir gol attı. Ardından ikinci özel, üçüncü özel, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yani özel güçlerini erkenden basar. Yani normalde özeller biraz daha geç basılır bilirsiniz. Bu şekilde özellerini basıyor. Şu anda da buzladı beni. Yani şöyle diyeyim, her on saniyede bir illaki bir tane özel kullanıyor başlarda. Ta ki bitesiye kadar. Büyük ihtimalle şu anda da ba-, basacak. Evet, bastı. Ve maçın başlarında kullanıyor genel olarak arkadaşlar. Yani şu anda mesela oyun tekrar başladı. Gördüğünüz gibi ateşli şut kullandı. Az önce de işte başta buzlama kullanmıştı. Genel olarak böyle başlarda, e, özellerini kullanıyor arkadaşlar.
İlk maddemiz bu şekildeydi. Onun dışında ne söyleyebiliriz? Ee, topu kalenin, yani ikinci maddemize geçelim. Topu kalenin arkasına atınca arkadaşlar bot bir adım öne çıkıyor. Bunu da hemen gösterelim. Testini yapmayı deneyelim. Bu arada bota da yenilmeyelim. Maç beş beş oldu. Evet, altı beş yaptık. Güzel. İkinci maddemizi göstereceğiz inşallah. yedi beş yaptık. Gol atmadan duramadım. <laughs> Evet, top arkaya gitti. Bu bot yapmadı arkadaşlar. Her botta olmuyor bu olay. Yani bir adım öne çıkıyor. Çoğu bot o şekilde. İstisnai olarak bazı botlar çıkmıyor tabii ki. Bunu da bir kere daha deneyelim bakalım. Olacak mı derken bir tane daha gol yedik. İkinci maddemizi şöyle göstermek istiyorum. Maalesef ki bu botta olmadı arkadaşlar. Maç yedi yedi bu arada. Aman yenilmeyelim. Şu iki x'i ben bir atayım da arkadaşlar. Yani göstereceğiz diye bir yandan da yeniliyorduk az daha. Evet, geriye attık, gördüğünüz gibi bir adım ileride durdu arkadaşlar. Yani top kendisine değilseye kadar kıpırdamıyor. Ee, bu sayede hatta eskiden buz top kullanıp botu dondurabiliyordunuz maç sonuna kadar. Fakat o olayı Masomo düzeltti maalesef ki. Evet, ilk iki maddemizi gösterdik. Birinci maddemiz dediğim gibi özel... Şuna hayır diyelim, yeni maçımıza geçeceğiz. Ee, birinci maddemiz dediğim gibi özel güçlerle alakalı. Yani özellerini maç başlarında kullanıyor. Yani her top başladığında özellerine basıyor. Ve ikinci söylediğimde top kalenin arkasına gittiğinde bir adım öne çıkıyor. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, bu önemli bir şey, yani çoğu kişinin de bilmediğini düşünüyorum. Şu anda e, arka tarafa odaklanın arkadaşlar. Arka plana odaklanın. Maça odaklanmayın. Karşı tarafta gördüğünüz gibi şey, e, seyirciler var arkadaşlar. Benim bulunduğum kısmın türbünündeki seyirciler full'e yakın ama karşı taraftaki, yani botun bulunduğu türbün, türbündeki seyirciler gördüğünüz gibi yarım arkadaşlar. Yani daha az seyirci oluyor. Yani çoğu koltuklar gördüğünüz gibi boşta kalıyor arkadaşlar. Ve bu genel olarak botlarda oluyor. Normal e, oyuncularda bu buna ben daha rastlamadım arkadaşlar. Hep yani botlarda oluyor bu tarz olaylar. Yani bu tarz e, türbün boşlukları diyeyim. Üçüncü maddemizi de söyledik. Dördüncü madde olarak ne söyleyebiliriz? E, dördüncü maddemizde arkadaşlar yapılan kombinle alakalı. Neyden bahsediyorum? Aksesuarlardan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, şu maçtan biz bir çıkalım. Hatta çıkmadan önce bu rakibin üstünde gösterelim. Mesela arkadaşlar bu oyuncunun gerçek olduğunu varsayarsak bu karakter neydi ya? İsmini unuttum. Yeni geldi arkadaşlar, o yüzden ismini unuttum. Kusura bakmayın. Bir şey cadısı mıydı? Garip de bir ismi vardı. Şimdi bu karakteri alabilmek için, yani bu karakteri almış olan bir insan diyeyim, e, bu gözlüğü takmaz arkadaşlar. Gerçi bu gözlüğü takabilir fakat bu ayakkabıyı kullanmaz. Yani bu karakteri almış olan kişi büyük ihtimalle oyunu sona kadar gelmiş kişidir. Yani bende bile yok yani bu karakter, yeni gelen bir karakter. Ve çoğunda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani karakter ve aksesuar uyumu çok önemli. Yani botlarda genelde karakter ve aksesuar uyumu olmuyor arkadaşlar. Yani siz de o şekilde bot olup olmadığını anlayabilirsiniz. Yani mesela bu karakter bu aksesuarı takar mı tarzından düşünerekten bot olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bu da dördüncü maddemiz. Yani mesela bu karakter olan kişi bu ayakkabı yerine işte retro ayakkabı takar ve bu ayakkabıdan daha işte değerli ayakkabı vardı arkadaşlar. Hemen onu gösterelim. Hani retro ayakkabıyı diyelim ki çıkartamadı. Ama o ayakkabıdan da önemli ayakkabı var tabii ki de. Şöyle bir gidelim sonlara doğru. Neredeydi o botun kullandığı ayakkabı? Şuydu sanırsam arkadaşlar. Bu olmayabilir. Şu an tam hatırlamıyorum. Şuydu, evet. Doğru yere geldik. Ee, az önce kullan yani az önce botun kullandığı ayakkabı buydu arkadaşlar. Yani bunun yerine plazması da yok diyelim, retrosu da yok diyelim. En kötü şunu kullanır yani. Artı iki daha fazla şut veriyor. Yani bu karakteri olan bir bot. Nerede o karakter? Şöyle sağa doğru gidelim. Evet, bu karakteri olan bir bot mutlaka o ayakkabıyı kullanır arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü maddemizi de söyledik. Onun dışında bir şey var mıydı? Bir saniye. Gerçi biz dört mü söyledik? Dördüncü maddeyi mi söyledik? Beşinci maddeyi mi söyledik? Onu da hatırlayamadım ama. Ee, sanırsam bitti arkadaşlar ya. Onun dışında bir şey yok diye hatırlıyorum. Bir maça girelim bakalım. Bir şey daha hatırlayabilecek miyim? Ha, tamamdır tamamdır. Hatırladım arkadaşlar. Diyorum bir madde daha vardı ama neydi diyorum. Botlar kesinlikle yerden gol yemiyor arkadaşlar. Yani random zıplayan botlar oluyor bazen. Onlar gol yiyor. Yani istisnai bir durum bu da. Gördüğünüz gibi yerden gol atmaya çalıştım, yemedi. Şöyle yerden bir daha denedik. Neyse, bombası vardı. Onu tam gösteremedik. Mesela yerden ne zaman atarsanız atın fake yemiyor arkadaşlar. Yani yerden istediğiniz kadar atın siz bu botlara. Yerden gol yemiyor. Şöyle göstereyim. Fakat şöyle havadan basit bir şekilde gol atılabiliyor. Atabilirsem göstereceğim. Pek basit olmadı sanırım. Evet, havadan attık. Yani botlara yerden gol atmak çok zor arkadaşlar. Yani random zıplayan botlar geliyor. O da yani nasıl diyeyim, on tane bottan birinde geliyor diyebilirim. O yüzden yani e, botlara yerden gol atılmıyor. beş tane maddemiz vardı. beşini de sıraladık arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı olabilmiştir. E, gördüğünüz gibi zaten hani birinci maddeden beşinci maddeye kadar sıraladığım her şey gözüküyor arkadaşlar. Yani her botta oluyor. Yani mesela türbünlerin boşluğu olsun. Mesela gördüğünüz gibi türbünler boş şu anda botun. Veya işte yerden gol yememesi, işte nasıl diyeyim, Buzlama kullanması, yani özel güçleri kullanması. Yani her bot hemen hemen aynı şeyleri yapıyor arkadaşlar. Hatta hemen hemen değil, hepsi aynı şeyi yapıyor diyebilirim. Bazen tabii istisnai durumlar oluyor arkadaşlar. Yani bazı botlar geliyor, farklı bir şekilde oluyor. Mesela uzun sürede botlarla oynarsanız arkadaşlar şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu arada ben şu botu bir yeneyim arkadaşlar. Yani bir yandan botlar hakkında konuşurken maça da hiç odaklanmadım. Ee, bazı botlar oluyor arkadaşlar. Mesela top şu an yukarıda ya, skor tablosunun orada ya. Oradan topa vuruyor arkadaşlar. Yani topa dokunmuyor fakat dokunmuş gibi oluyor. Top sizin kalenize doğru geliyor. O da bayağı bir tilt eden bir durum maalesef ki. Evet, dokuz sekiz yaptık. Son anlarda maçı döndürdük arkadaşlar. Özel güçlerimiz sayesinde maça hiç odaklanmamıştım. Neyse bakalım, bu maçımızı da bitirdik. Yani botlar hakkında söyleyeceklerim bu beş madde arkadaşlar. Umarım dediğim gibi yardımcı olabilmişimdir sizlere. Şimdi ben V P N'i kapatıp tekrardan geleyim arkadaşlar. Şu an videoyu bir durdurayım. Tekrardan geldim arkadaşlar. Evet gençler, botlar hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Şimdi normal videomuza geçebiliriz. Ee, öncelikle arkadaşlar, e, son zamanlarda neden video atamıyorum, bunun hakkında konuşayım. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tatil zamanlarında nedense YouTube videoları izlenilmiyor. Yani bir tek bende mi oluyor bu, herkeste mi oluyor bilmiyorum. Ee, sizler de görebilirsiniz. Hatta eski videolarıma göre tatil zamanlarında olan videolar çok izlenilmiyor. Hatta bu sebepten ben hafta sonu video çekmiyordum. Hafta sonunda çünkü tatil zamanlarına denk geliyor. Yani hafta sonları da izlenmiyor. Yani izlenmemesi benim için çok sıkıntı değil. Yani yeteri kadar izlenmiyor diyeyim. Yani izlenmemesi çok fazla sıkıntı değil. Fakat, e, düşük izlenmeler al-, alındığı zaman da kanalın hiti düşüyor arkadaşlar. Ve yani hitinin düşmesini hiç istemiyorum. Çünkü görüyorsunuz siz de hemen hemen her gün elimden geldiği kadar emek verip kanalı güzel bir yerlere getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, düşüş yaşamayı emin olun, yani siz olsanız siz de istemezsiniz. Bu yüzden, e, hafta sonları ve tatil günleri video atamıyorum. Kusuruma bakmayın o yüzden. Bu tamamen hitin düşmemesiyle alakalı. E, zaten hani bunu övünmek için veya işte üstünlük taslamak için söylemiyorum. Zaten hani bütün Kafa Topu iki videosu çekenler arasında en çok video atan benimdir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hani övünmek için demiyorum tabii ki de. E, elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben de. Sizlerin destekleri sayesinde bir yerlere gelebildik. Umarım çok daha iyi yerlere gelebiliriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Ben de sizlere elimden geldiği kadar eğlenceli videolar çekeceğimin sözünü verebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım sizlerle birlikte? Maçın oyuncusu da hala daha paralı ya. Şu maçın oyuncusunu bir parasız yapsalar da oynasak çok güzel olacak. Maalesef ki parasız yapmıyorlar. Yani çarkı da sabah çevirmişim, o yüzden çarkı da çeviremeyeceğiz. Gidelim sizlerle birlikte normal maçlar atalım arkadaşlar. Hatta videomuzun konusu şu anda karşımıza bot gelip gelmediğini nasıl anlarız tarzında bir videoydu. Şu an V P N'i kapattım arkadaşlar. Sol üstten de görebilirsiniz. Şu an bot olmayanları, yani nasıl diyeyim, mesela az önce türbün yarıdaydı arkadaşlar. Bot olan birisi geldiği için türbün yarıdaydı. Ee, şimdi karşımıza büyük ihtimalle bot olmayan birisi gelecek. Türbünü full ol-, olacak. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza bot olmayan birisi geldi. Türbünü full arkadaşlar. Bu arada ben bir şey söylemeyi unutmuşum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bonus olsun bu da. Ee, videoyu kapatanlar maalesef ki göremedi ama şu andakiler görebilirler. Ee, botlarda arkadaşlar mutlaka, e, şey oluyor. Kaç? üç, dört, kaç oluyor lan burada? üç, dört, beş, altı tane özel güç oluyor arkadaşlar. altıdan fazla da az da olmuyor arkadaşlar. Yani botlarda toplamda altı tane özel güç oluyor. Ve bu her botta geçerli. Yani ben bazı zamanlar işte botlarla oynadığım oluyor. Doğrusu herkes gibi hemen hemen herkesin oluyordur. Hatta bot dondurma falan yapıyorlar. Onu ben yapmadım pek. Ee, botlarda arkadaşlar mutlaka altı özel oluyor. Yani ne az ne çok. Mutlaka altı özel olur sadece. Bu şekilde. Ve, e, botların da bağlantısı kesilmez arkadaşlar. Bu rakibimize mesela bağlantısı kesildi. Botların bağlantısı kesilmez. Eğer bağlantı hatası veriyorsa büyük ihtimalle sizin bağlantınızla alakalı olur bu. Çünkü bot bilgisayar programlı bir şeydir. İnternetten oynayan birisi olmadığı için haliyle kesilmeyecek bağlantısı. Evet, yeni maçımıza başlıyoruz. Yine karşımızda bu sefer Kubit miydi bu? Kubit var sanırım. Kubit mi Siber mi ayırt edemedim, ayırt edemedim ama ilk golümüzü attık arkadaşlar. Haydi bakalım, ikinci gol geliyor mu? Gelmedi. Atacağız ikiyi. Şöyle dibim çok dibime yaklaştı, o yüzden atamadım ya. Neyse biz yedik. Evet, ikinci golümüzü attık. Maç iki bir, yetmiş altı saniye var. Yemeyeceğiz. iki iki oldu maalesef ki. Biraz da köreldim arkadaşlar. Ee, ra-, kurban zamanında, yani kurban bayramı sırasında pek oyuna giremedim. Maç iki iki. üç iki yaptık arkadaşlar. Çok güzel. altmış iki saniye var. Hayır. Yiyordum az daha.
üç üç oldu maalesef ki. Çok basit goller yiyorum ya. Evet, dört üç yaptık. Rakip son anda özel açmazsa güzel olacak. Şöyle bir gol atsaydık, atamadık. Az daha onu da yiyordum. Şunu atarız. Atamadık. Yedik. dört dört oldu. kırk altı saniye var. Hemen dodge'lamaya çalıştık. Son elli saniye kala rakibimiz özeline bastı. Biz de bastık. Bakalım hangimizinki önce bitecek. Bizim büyük kafamız on iki seviye. Umarım rakibin on birdir derken rakip yine büyük kafasını kullanıp golünü attı arkadaşlar. Şöyle bir yerden <laughs> büyük kafadan geçiremedik tabii ki. Boşa gitti ya. Boşa gitti ya. Neyse bakalım. Bekleyelim. Attırmayacağız. Klon kalecisi de bitmiyor. Aman yemeyelim. Ya ben ne yaptım ya? Bu kadar acemilik olmaz olsun. <laughs> Çok saçmalık yaptım arkadaşlar. Özelleri berbat bir şekilde kullandım. altı dokuz. Şunu bir kullanalım. Yiyorduk az daha ha. altı dokuz ama yok arkadaşlar. Özelleri cidden berbat bir şekilde kullandım. Maç zaten bitti. on bire altı. Bayağı noob oynadım bu oyun ya. Hani noob de deseniz haklısınız arkadaşlar. Bol şans diyeyim rakibe. Rakip adam yani bayağı bir farkı da açtı. Bu oyun hiç iyi oynayamadım. Yani bayağı eksilmişim bu bir haftadır adam akıllı girmediğim için. Hatta sırf girmediğim için arkadaşlar bu şu an biz neydeyiz ya? Temmuz'dayız değil mi? Şöyle bir bakayım. Evet, Temmuz'dayız arkadaşlar. Adam akıllı girmediğim için şey yapamadım ya. Ee, günlük ödülleri de alamadım arkadaşlar. O yüzden Temmuz ayının son günlük giriş ödülü olan Mega'yı da alamayacağım. O yüzden bayağı üzüldüm. Yapacak bir şey yok. iki sıfır. Bir hafta oynamamak cidden insanı köreltiyor. Bu durum biraz kötü ya. üç sıfır. Gördüğünüz gibi golleri takır takır diziyorlar arkadaşlar. Elim kolum bağlı duruyorum. Tabii şöyle bir iki gün falan ben bir adam akıllı oynayayım arkadaşlar. Tekrardan toparlarım diye <laughs> düşünüyorum. Bakalım. Aman yarabbi, dört iki oldu. altmış altı saniye var. Yani herkes de dört parmak oyuncusu, kol oyuncusu, P C oyuncusu olmuş. Şu oyunu iki parmak oynayanlar kalmadı mı? <laughs> beş iki. beş üç yaptık. Haydi bakalım, alacağız bu maçı. beş dört yaptık. Çeviriyoruz. elli bir saniye. beş beş gayet güzel. kırk dokuz saniye var.
Yerden girerdi o aslında da. Girmedi. Evet, yerden attık, kırk saniye var. altı beş. Öne geçtik arkadaşlar. Bakalım devamı gelecek mi? İnşallah gelecek derken altı altı oldu. Yine şöyle bir yerden atamadık. Maç berabere. yedi altı oldu. Maalesef bir fark açtı rakip. Biz de şöyle bir gol atsaydık. Atamadık. yirmi beş saniye var. Haydi yerden. Abicim yerden nasıl top geçmez ya? Zıplayan bir insana yerden top geçmesi lazım ama ben ben mi geçiremiyorum? yedi yedi yaptık. Berabere on bir saniye var. Son anda özeline basmazsa çok iyi olur. Gerçi bu zamana kadar basmadıysa bu zamandan sonra da basmaz herhalde. Şöyle bir yerden havadan üç saniye iki bir. Maalesef ki maç berabere bitti arkadaşlar. Bu maçı berabere bitirebildik. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum fakat yapamıyorum diyebilirim. Yeni maçımıza geçelim. on dokuz san-, on dokuz dakika olmuş videomuzda. Bir maç daha atalım. Sonrasında, e, videomuzu sonlandıralım. Evet, karşımızda alamet var arkadaşlar. Bu rakibimizle de oynayalım bakalım. Umarım artık kazanırız ya. Bir mağlubiyet aldık, bir beraberlik aldık. Bir tane de galibiyet aldık. Yani her şeyi yapmış olduk. Evet, şöyle güzel bir yerden gol attık. iki sıfır. Hayır, yerden bir tane gol yedim. Maç iki bir. üç bir yaptık. seksen saniye var. Rakip güzel fake'ler atıyor. Ye-, düşmememiz lazım bu tuzaklara. Haydi bakalım. Şu anda uykuluyum var ya, biraz gözlerim kapanıyor. <laughs> Hayır ya, nasıl yerim ben onu? üç üç. O girseydi kankam. Girseydi o. Salsaydın da girseydi o kalene. Güzel olurdu. <laughs> Evet, dört dört. Beraberliği tekrardan yakaladık. Bakalım ne yapacağız. Şu anda rakibin mavi özelleri var. Büyük ihtimalle son anda özel basacak. Ama neyse, biz basmış olmayalım. Rakip bassın. Sonra bana yorumlarda laf ediyorlar. Özele bastığın ezik bilmem ne falan. <laughs> O yüzden basmayayım. beş dört. Haydi bakalım. Yani rakip basınca sorun olmuyor. Ben basınca niye sorun oluyor arkadaşlar ya? Ben anlayamadım bu olayı. Neyse bakalım. Ee, o arkadaşlara diyorum. Canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. yirmi dokuz saniye. Sana şöyle bir gol. Aa, o nasıl girmez? Girseydi. Direkten döndü ya.
yedi altı. Orada ufak bir donma oldu. Saçma bir gol yedim. Nihayet bu da gol girdi. Yani bu da girmeseydi biraz <laughs> sinirlenirdim açıkçası. Direkten dönmedi Allah'tan. Evet, rakibimiz özel açacak dedik ama açmadı arkadaşlar. dokuz altı. Son sekiz saniye var. Bunu yemeseydik çok güzel olurdu da işte yedik. Neyse. Haydi bakalım o girsin. Girsin, çok güzel. ona yedi, son iki saniye var arkadaşlar. Rakibimizin de günahını almışım. Eğer izliyorsa özür dilerim. Ee, özel açar diye düşündüm. Çünkü genelde benim karşıma mavi özelli arkadaşlar gelince, yani mavi özelden kasıt biliyorsunuz ki, e, bütün özelleri on iki saniyeliğe çıkartıyor. Yukarı kısım mavi olduğu sırada. E, genelde özele basan kişiler o şekilde oluyor. Ben de o arkadaşı o tarz kişilerden zannettim, öyle değilmiş. Ee, evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.